3, 2,
Sanat dünyası beni yedi bitirdi.
Ben mi üstüne düşüyorum?
evet, süper üstüne düşüyorsun.
Annenin güzelliğine bak,
Evet.
Süper.
anneye bak ya.
Arkadaşım.
Efendim.
Neye bakıyorsun sen ya?
Anneme. Ya şu güzelliğe bakar mısın ya? Annem devlet opera baresinde. Tam zamanlı.
Evet, 3, 2, 1, kavga.
Hazır hissediyorum.
Bir tane bacım var, onu da vermem.
Neyi vermiyorsun? Anam mısın, babam mısın lan?
Vermem. Kardeşinim oğlum.
Aile ilişkileri. Bence bu aile ilişkileri çözdükten sonra kızı isteyelim biz.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Şimdi kapı açtığın zaman...
Şimdi yanlışlıkla annelerini bize verecekler kız. Çünkü kim kimin neyi bilmiyorlar şu an. Ben hazır değiliz bence. Hadi, hadi baba gidelim.
Arkadaşım. <laughs> Arkadaşım dur. Şimdi sorun şu.
Ha. Ha sorunu bulduk yani.
Şimdi adam hem buldum, hem kapıyı açıp hem de üstüne düşemiyor senin.
Evet.
O yüzden kapı açık olsun, abisi ittirsin onu.
O yüzden.
Sen git bu evden diye ittirsin, o sana çarpsın.
Ha orada bir tartışma hali gibi.
Evet.
Evet.
Evet. 3, 2, 1, yallah.
Murat Bey. Evet.
Bir tane bacım var, onu da vermem lan.
Anam mısın, babam mısın? Sen kimi kime vermiyorsun? Kızcağızın sadece oynama.
İttirsene beni.
Al.
Çek, çek, çek.
Hayır. Arkadaşım.
Şurada da kamera var yalnız. Barış'cığım göte yakın.
<laughs> Arkadaşım.
Yok.
Ya o pozisyon iyiydi.
Ya sen eve gelen...
Üstündesin. Orada tanışıyorsunuz. Ne yapıyorsun sen?
Ha böyle devam.
Adam sana kız verir mi?
Şu an bence başka zaten kafasındaki dert o değil yani.
Gel, gel.
Arkadaşım orada tanışıyorsunuz.
Sen kimsin, gel.
Hayır sen yerdesin. Ahmet üstünde, orada tanışıyorsunuz.
Ha orada tanışıyoruz. Ha.
Sen yerdesin, o üstünde, orada tanış. Sen orada hemen kendini izah et. Şey gibi askerde olur ya işte ben Tolga Çevik İstanbul. Onun gibi kendini anlat.
Sen nereden biliyorsun onları?
Arkadaşım yat şuraya.
Dur kapat kameraları kapat.
Yat şuraya. Yat şuraya.
O sabah içtimandan sonra.
O kadar erotik dersen işte.
Yatsana şuraya.
Ha ya yatmışız.
Evet üstündesin. Evet. Sen kimsin diyorsun.
Selamun aleyküm birader, sen kim?
Ya seyirci bir bozmayın, bir sinemayı bozmayın ya.
Hayır.
Ya bizi hep seyirci bu hale getiriyor ya.
Evet.
Ya seyirci ne yapsın? Olay bu işte fotoğraf.
Harika bir görüntü. Ben size...
Harika görüntü mü?
Evet.
E tamam aynı kafada olduğumuzu söylesene.
Evet. Üstündesin, evet. Selamünaleyküm kardeş. Gir, evet.
Sen ne ayaksın? Hayırdır çiçek miçek elinde?
Bunu Erdal Beyler yolladı.
Arkadaşım. Niye söylemiyorsun?
Ama şimdi sert mizaçlı biri olduğu için ben tabii tedirgin oldum.
Arkadaşım söyle. Allah'ın emri peygamberin kavliyle de Ahmet sen o yakasına ne diyorsun lan sen de o sırada abin yetişsin kurtarsın. Evet 3, 2, 1 buyurun.
Ha.
Ne ayaksın?
Efendim yanlış anlamayın ama ben Allah'ın emri peygamberin kabliyle Nadide kız kardeşinizi
Dur bakayım sen.
Evet.
ailemle istemeye geldim.
Kimi?
Apartman görevlisi Ahmet abi.
Abi yetiş, kızı istiyorlar.
Oğlum sen kapıyı her çalanın üstüne niye düşüyorsun böyle?
Sen büyüksün, buyur.
Buyurun. Kime bakmıştınız?
Kusura bakma, uzun zamandır burada olduğu için biraz rahat.
<laughs> Arkadaş. Sarp müdahale etsene oğluna.
Sarp önce memeleri bir kenara bırak da. Efendim çok özür diliyorum. Ben izninizle yanlış bir zamanda tanıştık. Ben Muhittin, ben Allah'ın emri, peygamberin kavli.
Orada mı söylenir kapıda?
Evet.
Verdim gitti.
Gel içeri gel, gel içeri gel.
Arkadaşım içeri gir. İçeri alın. Evet alın içeri.
Ha.
Buyurun, buyurun. Gel.
Başka da çiçek yok.
Nilay geç bakayım hadi. Karşıla misafirleri.
Ne oldu?
Başka da çiçeğimiz yok. Aldı o içeri şimdi. Ben içeri tekrar boş elle giriyor gibi olacağım ama.
Gel gel, boş elle gel. Buyur.
Boş el. Efendim ben...
Arkadaşım hoş geldin.
Estağfurullah. O 2 sene önceki programdı. <laughs> Annem, babam ve memeleri. 4 kişi geldik. Baba, anne lütfen buyurun. Annem ve babam. Sadullah'la Pıtır.
Gel.
Itır anacığım hoş geldiniz.
Pıtır.
Saadettin Bey.
Sadullah.
Sadullah Bey.
Annemin elini bir günde öpebilen tek insansınız. Çünkü genelde pazartesi, perşembeye yayıyoruz. Lütfen buyurmaz mısınız anneciğim, babacığım?
Buyurun buyurun.
Geç güzelim.
Buyurun buyurun.
Geç yoksa eve gidemeyeceğiz. Otopark kapanıyor 12'de.
Sarp şimdi ortamı yumuşatmak için bir şaka yap.
Buyurun buyurun.
Eyvah, eyvah.
Memelerim de yanımda geldi.
Arkada. Sarp ya.
Kenara oturmayın buyurun.
Benim babam sağır ve dilsizmiş. Allah'tan.